Bir de kurban olduğum zaten e, oradaki cemaat de biliyor ama bazen söylentiler oluyor. Berlin'de son olarak bir daha ağzınızdan duyarlarsa daha inşallah huzura kavuşurlar. Onlar da bilsinler. Onun için erkeklerdeki olan mesela Hüseyin Efendi, kadınlara da Hacı İffet Hanım'ı tayin etmiştiniz.
Evet.
Bunun haricinde sizin Berlin'de görevliniz olup olmadığını bazen şüpheye düşüyorlar. Bu ikisi haricinde görevliniz kurban oldum.
Onlara yardım edecekler varsa var, yoksa başka görevli yok.
Ha. Ha kurban oldum. Bunu arıyoruz işte.
Ya onun ikisi ya.
Onlar da millet bilsin ki yani.
Kadınlara o zikir ettirir, erkeklere de Hüseyin Efendi zikir ettirir.
Evet kurban oldum.
Hüseyin Efendi'ye bir yardım edecekse işte Hacı Mehmet eder. Daha kim varsa yardım edenler eder.
Evet, Allah ömür versin kurban.
Ha, öyle.
Halkada düşenler oluyor. Bazen bayılanlar oluyor.
Ha, ha, kadınlarda da öyle.
Cemaat kalabalık olur.
O bayılanlar, düşenler de onu da bayılmak meselesi de kardeşim aşkla olur.
Evet kurban.
Aşk vücuda kavuşur, adam düşer, yıkılır, kalkamaz ama konuş.